Arnavut.
Emrullah'cığım evet. Burası aşağı köy oluyor. Şu gördüğümüz okul.
Ol.
Bir zamanlar Adem, Nazik, Mücahit falan onların okuluydu.
İnşallah
Nazik sesli konuşursak iyi olacak. Bu evler kimin bilemeyeceğim ama işte çekiyoruz. Çaktırmayın.
Çaktırmayın.
Irmağa bak.
Buradan çok parça gözüküyor ha.
Değil mi? Ben şimdi şu ırmağı şöyle bir alayım. Irmağa da gitmem lazım.
Hamile köprüyü alsana.
Hangi köprü? Köprü mü var burada?
Solunda sana. Hı?
Bir dakika dur. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Evet. Şu gördüğümüz anneannemin evi.
Nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Ondan sonra şu koskocaman çatılı, daha yeni yapılmış çatılı olan dayımların evi oluyor.
Ondan sonra yok.
Evet, çatısını ben daha yeni görüyorum. Dam aslında güzeldi ama neyse çatıyla idare edeceğiz artık. Evet arkadaşlar konuşun.